Selamlar arkadaşlar, bu videomuzda televizyon inç hesaplamasının nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Televizyon inç hesaplaması televizyonun sol üst köşesinden sağ alt köşesine kadar olan uzunluğun santimetre cinsinden ölçülmesiyle yapılır. Köşegenini ölçerek yaptığımız bu ölçüm televizyonun ekran boyutunu belirler. Televizyonun kaç inç olduğunu hesaplama formülü ise ekran boyutunun iki nokta elli dört santime bölünmesiyle elde edilir. Örneğin televizyonunuzun ekran boyutu elli beş santim ise inç olarak hesaplamak için şu formül kullanılır. elli beş santim bölü iki virgül elli dört. Bu da yirmi bir nokta altmış beş inçe denk gelir. Yani köşegen uzunluğu elli beş santim olan bir televizyon yirmi bir nokta altmış beş inç olarak ölçülür. Bu da yirmi iki inçe tekabül eder. Bir başka örnek, elli beş inç bir televizyonun kaç ekran olduğu inç cinsinden ekran boyutunu santimetreye dönüştürerek hesaplanır. bir inç iki nokta elli dört santimetre eşittir. Bu nedenle elli beş inç elli beş çarpı iki nokta elli dört santimetre yani yüz otuz dokuz nokta yedi santimetreye eşittir. Bu da yaklaşık yüz kırk ekran yapar.